Selam arkadaşlar. Merhaba. Biz bugün hava biraz güzel gibiydi fakat şu anda yağmur başladı. Başladık artık bu işe. Şu iki ağacımızın, yani şu görüntü biraz kötü. Orayı düzeltmek istiyorduk. Başladık yine taşlarla mücadele. Şunun etraflarını, ikisinin etrafını açıp biraz kazmak istiyorum. Yani etrafını kazıp tekrardan yine taşlara düşeceğiz. Çünkü buradan şuradan bir yol var. Su yolu. Oraya doğru gidiyor. Buraları düzeltip beton dökülecek zaten buralara yakında. Güzel bir şey yapmaya çalışacağız. Şu duvar falan sıvanacak. Hepsi olacak. Tabii ama buradaki kötü görüntüyü kaldırmak istiyoruz. Burayı buradan da oraya alacağız bu taşları artık. Değil mi?
Yani e, şu ayvaların etrafını e, biraz açmamız gerekiyor. Bu taşları buraya koymuşlar ve şu evin e, du- duvarın sıvası da kalkmış. Oraları da yapacağız. E, şöyle komple burayı bir düzenlememiz gerekiyor.
Gel gel. Ziyafet buldum gel.
Ne buldun?
Gel gel.
Bakayım ne o? Ne kadar çok büyümüş. Onu şimdi tavuklara. Bir şey söyleyeyim mi? Onu şöyle bir kenara koysan taşın üstüne, e, birkaç tane daha çıkar şimdi içinden.
Tamam.
Yani git gel yapmayalım diye söyledim kümese. Bizim bu e, taşlarla maceramız bitmiyor. Ama arkadaşlar bakar mısınız? Gerçekten çok kötü bir görüntü ya. E, geçen sene biliyorsunuz e, yangın vardı. E, biz yeni gelmiştik. Ne yapacağımızı bilemiyorduk. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Dedik ki bunları buraya koymuşlarsa bunların burada bir amacı vardır deyip hani çok az bir düzenleme yapmıştık. Ama şimdi üzerinden zaman geçince neyin ne olduğunu daha iyi anladık. Ee, o sebepten dolayı e, biz şey daha iyi düzenlemek istiyoruz burayı. Bakalım şimdi biraz yağmur yağıyor, hafif atıştırıyor. Ee, çok ıslanmadan yine mi buldun? <laughs> Hafif atıştırıyor, çok ıslanmadan böyle biraz burada bir şeyler yapalım diyoruz. İnanın o kadar çok iş var ki, e, bu kadar çok iş varken evin içinde böyle elimiz kolumuz bağlı oturmak istemiyoruz. E, çünkü dedim ya bahar geliyor. O yüzden bir an önce işleri bitirmemiz gerekiyor. Çünkü daha bahçe ekimine geçilecek. E, Dün de yağmurluydu. Dün biraz daha azdı. Öğleden sonra başladı. Bugün sanki biraz daha çok. Biz de dedik ki çok ıslanana kadar biraz bari bir şeyler yapalım. Çünkü camdan böyle oturup bakmak <laughs> canımızı sıkıyor aslında. O yüzden bakalım. Şimdi yağmur biraz e, müsaade ederse burayı bitireceğiz. Nasıl bir görüntü çıkacak, e, nasıl olacak ben de bilmiyorum. Bunun etrafını açalım. Ayvaların, şu iki ayvanın dibini çapalayalım. E, taşları da tekrar güzel bir şekilde dizelim istiyoruz.
Al.
Ne o? Ne attın bana?
Yılan.
<laughs> Yılan mı? Evet, biraz açtık. Çapalıyoruz böyle diplerini. Bayağı bir taş çıktı.
Taş mı?
O ne? Kök, kö, ay kök zannettim. Şey, demir.
Sobaya da takılıyor ya.
Aa, çamaşır asmak için soba şeyi.
Aynen. Şuraya bak. Hadi biraz daha aşağı inersek tarihi para falan bulabiliriz yani.
<laughs> Tarihi eser çıkıyormuş.
Ama ne ya? Soba demiri niye atan insan?
Yani çöpe atsana. Evet arkadaşlar, son halimiz bu. Şöyle bayağı bir açtık. Şimdi buradaki küçük olan çakılları, yani çakıl gibi olan taşları parçalı parçalı onları dolduruyoruz. Büyükleri de şu yanına ayırdık.
İrili ufaklı her türlü taş işi yapılır ya. Benden sorulur yani.
<laughs> Bir daha söyler misin?
İrili ufaklı her türlü taş işi yapılır. Zaten ev sahibi bizi görse var ya diyecek ben size vereyim parayı, siz yapın bu evi.
Vallahi bir şey diyecektim şimdi ama demiyorum yani.
Nedir ya?
Demeyeceğim. Diyecek bir şeylerim var ama.
Bunları yap diyoruz değil mi?
Hangileri?
Şu büyük olanları ya.
Yok, büyükleri lazım bize. Büyük olanları kullanacağız.
Burası bu hale getirilir mi arkadaş ya? Yani şuraya bak. Neyse, söylemeyeceğim. Tutuyorum içimde. Biz elimizden geldiği kadar yaşam alanımızı güzelleştirmeye, düzeltmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince bir şeyler yapıyoruz. Ee, biliyorsunuz ki buranın kirası yedi yüz elli lira. Yani hani ucuz etin yahnisi mi desem yoksa ne desem bilemiyorum şu anda. O yüzden şimdilik buradayız. Ee, o güzelleştirmeye çalışıyoruz. Önümüzde neler olur, karşımıza neler çıkar. Yaşayıp sizin, siz de bizimle birlikte hep beraber yaşayıp göreceğiz. Böyle arkadaşlar. Biz yağmurda çalışmaya devam. Ama güzel olacak.
Kürek de baksana. Küreğimize bakar mısın?
Kürek bir
Ya şuradan kıvrılmış.
acayip.
İmkanı yok ya bunu almanın.
Başka kürek yok muydu bizde?
Hayır.
Evet. Biz bayağı bir yol aldık. Yağmurda ıslandık. Şöyle göstereyim size. O eski halinden eser yok şimdi. Böyle oldu. Böyle yaptık. Ee, hem ağaçların dibini açmış olduk. Hem ağaçların dibi e, biraz ıslaktı. Çok hani e, çapa yapmadık iyice içine girme, gitmesin dibine diye. Ee, biraz böyle diplerini açtık. Güzel oldu. Şöyle karşıdan da bir görüntü alayım. Taş bizim işimiz ya. Eğer böyle bir hani taş falan örülecek, duvar örülecek gibi bir işiniz varsa <laughs> biz yap.
Aydın bu hemen ilk ay Aydın'ı gönderin. Hemen gönderin beni.
Hemen yaparız. Bir sürü yani e, şey yöntem bulduk kendimize taş duvar örmekle, değil mi?
Yani kısa zamanda yani tabii ki daha güzelleşecek de ama o berbat görüntü kalktı en azından. Ee, Yağmur da başladı. Su da akıyor. Suyun yolunu da biraz olsun değiştirdik. Oraya duvara gelmeyeceğini zannediyorum. Yani havanın dinmesini bekliyor usta da. Dindikten sonra gelecek. Ölçecek, biçecek, ne olacak, ne bitecek, ona göre karar çıkacak.
Artık bir şeyler yapılacak, bakalım ne yapılacak bilmiyorum. Şuradaki şu kötü görüntüyü de e, o duvarların da yıkılması gerekiyor. Bakalım artık ne olacak bilmiyorum. Hava uzun zamandır Muğla'da yağmurlu arkadaşlar. O yüzden böyle. Ben şöyle bir görüntü alıp size göstermek istiyorum. Böyle yaptık. Ayvalarımızı da dün budamıştık. Ayvalar da böyle güzel görünüyor.
Şu diplerini daha keseceğiz yani. Ama da sırayla ama bağma şey o budama mı bağma kısmı. Onlar.
Ha şey dibinde dün şey yapamadıklarımızı değil mi?
Evet, ama şey biraz da kurumasını bekliyorum.
Şu dibinden çıkan filizler var ya. Onları, onlar biraz kalın, bağ makasıyla kesemedik.
Ya testereyle ya kuruyunca kesilir de şu an yaş olduğundan
Evet, kuruyunca keseriz. Böyle yaptık. Ee, şu duvarı da e, bir sıva ve boya yapıldığı zaman görüntü çok daha güzel olacak.
o taşlar etrafındaymış o kökün.
Evet.
Yani o ta- şeyler görünmüyordu. Şu kökünden çıkan e, şunlar görünmüyordu yani.
Pirketler görünmüyordu. Yani
Şu dalların hiçbirini görmüyorduk.
görmüyorduk onları, evet. Üstü komple kapalıydı.
Ağaç da ağaç da nefes alacak.
Evet, ağaç çok güzel oldu ya. Hem budamıştık da biliyorsunuz.
Zaten bu şekilde duvar dibine dikilen ağaçlar bence bilinçsizce dikilen ağaçlar.
Böyle. Ama şöyle bir durum var. Burası böyle, yani burası bizim mutfak tarafı biliyorsunuz. Burası balkonmuş. O yüzden burada duvar yokmuş. Sonradan ördürmüşler bu duvarı. Ayvalar buradaymış muhtemelen. Burayı da böyle kapatınca ayvalar da duvarın dibinde kalmış.
Zaten duvar tarafına doğru hiç bak bir şey yok. Ya bu tarafa doğru gidiyor ağaç. Şimdi bu yani birkaç sene sonra kirazla birleşecek.
Evet, doğru. O tarafa doğru yatıyor. Biliyor o da ne tarafa gideceğini. Ne yapsın? <laughs> Gidecek yönü yok. Böyle arkadaşlar. Güzel olmuş mu?
Biraz da
Yorumlarınızı bekliyoruz.
biraz hızlı yağsa yağmur ya da su tutalım mı şu şeylere, taşlar, çamurlara girince daha güzel gözükür.
O, oraya çok yağmur gelmiyor. Biraz şey var ya. Hmm, ne? Tente mi deniyor? Eter, eternit mi? Ne onun adı?
Evet. Evet.
Ondan çok fazla gelmiyor.
Şu. Hadi o.
Sonra biz bunlara hortum tutalım. Taşların rengi belli olsun. Daha güzel görünür.
Hortumla su tutalım.
Ne?
Hortumla su tutalım.
Şimdi mi?
Evet.
E tut o zaman hadi.
Açayım ben.
Tamam, aç. Geldin mi?
Evet.
Çok çamurluydu. Biraz <laughs> baksana nasıl beyazladı.
Uzun zamandır hiç durmadan yağmur yağıyor. Ee, o yüzden çok, yani yapmamız gereken çok iş varken çok yapamadık aslında. Ama artık e, yağmurlar dindiği zaman daha iyi olacak.
Perşembe günü iniyor herhalde.
Evet, Perşembe günü yokmuş. Cuma da yokmuş galiba.
Perşembeden sonra bayağı bir uzun süre yok.
Evet bak, taşların rengi çıktı. Taşları yıkadık. Evet, daha iyi görünüyor en azından. Elimize sağlık hayatım. Çok güzel oldu.
Bize göre
Çıkardığımız şeyler de burada. Ee, taşlar, çakıllar çuvalların içine koyduk.
bize göre güzel bir şey oldu. Şimdilik yani idare eder. Eldivenlerimi de yıkıyorum canım.
Yıka. Bayağı bir çamur olmuştu.
Eldivenler kuruyana kadar bahçeye inmiyorum.
<laughs> Tamam. Eldivenler emin ol kurumaz. Ben geçen gün onları yıkamıştım. Üç gün kurumadı. Sonra dedim ki sobanın yanına alayım ben onları en iyisi.
Ondan söylüyorum ben de. Ondan. Sobanın yanına alma. Bunları bırak kendi doğal haliyle kurusun.
Tamam.
Ne zaman kurudu ben o zaman bahçedeyim.
Anladım. Üç beş gün inmek istemiyorsun. Taş işi seni mahvediyor.
Evet. Evet arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Ee, tüm samimiyetimle söylüyorum. Böyle taş işi, duvar işi varsa yakınlarda, civarlarda bana ulaşın. Gelirim. En azından sakin sakin tek başıma çalışırım. İlkay'ın şunu yap, bunu yap, onu kaldır, bunu indir demesinden biraz olsun.
Aşk olsun.
Yok yani. Yalnız çalışmak istiyorum yani. Tek başıma. Bırakın beni taşlarla.
<laughs> Aşk olsun. Lütfen öyle deme. Alınıyorum bak.
Yok, alınacak bir şey yok. Yüzüne söylüyorum. Ee, sizleri seviyoruz arkadaşlar. Sağ olun, eksik olmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Sağlıkla kalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.